19 Ağustos Salı günün tek maç tahminiyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün güvendiğim tek maçı günün tek maç tahmini olarak paylaşıyorum. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi falan değil. Kendi analizim, kendi tahminim. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Günün tek maç tahmini Real Madrid Osasuna maçı. Real Madrid'de biliyorsunuz bu sene teknik direktör değişikliği oldu. Ancelotti'nin yerine Xabi Alonso takımın başına geldi. Bayer Leverkusen'den de Xabi Alonso'yu zaten biliyoruz. Özellikle maçlara hızlı başlamayı seven bir antrenör. Geçen sene bu sahada oynanan maçı Real Madrid farklı kazanmıştı. Ben bu sene iyi bir başlangıç yapacağını düşünüyorum Real Madrid'in. Maça hızlı başlamasını ve ilk yarıdan önde tamamlamasını bekliyorum. Günün tek maç tahmini Real Madrid Osasuna ilk yarı sonucu 1. Arkadaşlar ilk yarı 1.5 gol üstü, ev 2.5 gol üstü bahisleri de alternatif bahis olarak değerlendirilebilir. Ana tercihim ilk yarı sonucu 1. Kanala abone olup videoda beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum.